Spor Toto Süper Lig'in 14. haftasında Trabzonspor Ankaragücü deplasmanında. Arkadaşlar, YouTube kanalımız Sanal Spiker'den hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir simülasyon videosuyla karşınızdayız. Lütfen kanalımıza abone olup tüm bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Bu hafta sonu Cuma günü, hafta sonu değil Cuma günü arkadaşlar, Trabzonspor maçının canlı anlatımı da saat 20.00'da YouTube kanalımızda olacak. Sizler de bu maç hakkındaki düşüncelerinizi bu videonun altına yazmayı unutmayın. Evet, kalede Gökhan, Oğuz Ceylan, Alperen Babacan, Atakan Can Kaya, Marlon defans dörtlüsü, Pepe, Taylan, Tolga önlerinde, Emre Kılınç, Heze, Makeda'da en uçta forma giyiyor Ankaragücü'nde. Konuk ekip Trabzonspor'da Uğurcan, kalede Larsen, Bartra, Vitor Hugo, Eren defans dörtlüsü, Marek Hamšík, Gbamin orta sahada, Abdülkadir sağda, Trezeguet solda, Bakasetas forvet arkası, en uçta da Maxi Gomez görev yapıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz Trabzonspor Basel'le eşleşti. Basel maçı hakkındaki düşüncelerinizde sizce Trabzonspor turu geçer mi geçemez mi? Mutlaka bu videonun altına yazmanızı bekliyorum. Tolga Ciğerci, Taylan, Emre Kılınç karşı karşıya, çaprazda bir kafa, gol! Ankaragücü golle başladı. Makeda top ağlarda gol. Bir anda çaprazda karşı karşıya kaldı Emre Kılınç. Ortaya doğru çevrilen topta Makeda topu ağlara göndermekte çok da zorlanmıyor. Atağın gelişimi Taylan Antalyalı, Emre Kılınç böyle ortaya çeviriyor. Makeda Ankaragücü'nü Trabzonspor karşısında 1-0 öne geçiriyor. Ankaragücü 1, Trabzonspor 0. Marlon, o da eski bir Trabzonsporlu. Heze top aldı şimdi Ankaragücü'nde. Tolga sol kanada Marlon'un koşu yoluna. Marlon. Marlon orta, bir kafa, Uğurcan korner. Eski Trabzonsporlu Marlon'un ortası. Kafa vuruşu geliyor ve Uğurcan topu kornere çeliyor. Köşe vuruşu kullanacak. Kazandı ondan Makeda. Şimdi Pepe, atak yönü sağ kanat Emre Kılınç. Tolga. Ankaragücü ata Tolga Ciğerci. Tolga şimdi sağ tarafa Oğuz. Oğuz Ceylan. Ceza alanına doğru. Bir kafa. Out. Makeda kafayı vurdu. Etkili bir kafa vuruşu değildi.
Tolga Ciğerci şimdi pas Makeda. Tolga. Emre Kılınç Makeda Ankaragücü attı. Heze. Heze bir çalım, serbest vuruş. Tehlikeli bir yer. Ankaragücü çok tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacak değerli futbol severler. Gbamin faul yapan oyuncu. Heze topun başında. Kritik bir an. Heze geldi, vuruyor Uğurcan. Topu 90'dan çıkardı Uğurcan. Gole izin vermiyor kaptan. Uzaklaştırdı. Bir dakikalık uzatma ilk yarının sonuna ekleniyor. Belki de son bir şans ilk yarıda Trabzonspor adına. Gbamin. Ve bu şansı değerlendiremiyor. Karşılaşmada ilk yarıda Ankaragücü'nün 1-0'lık üstünlüğü var değerli futbol severler. İkinci yarıda bakalım neler olacak. Evet, ikinci yarı başladı. İki takıma da bir kez daha başarılar diliyoruz. Bakasetas. Makeda. Taylan. Şimdi Pepe. Pepe topu aldı. Verdi pasını Tolga karşı karşıya. Tolga vuruyor Uğurcan. Tolga bir anda Uğurcan'la karşı karşıya kaldı. Değerlendiremiyor orada. Şimdi Trabzonspor atı. Trezeguet. Trezeguet. Eren. Bakasetas. Ceza alanına bir kafa gelir mi? Kalecide kalıyor Gökhan. Marek Hamšík. Pas hatası. Alperen Babacan uzun bir top ileriye doğru. Tolga şimdi Makeda'nın önüne. Mükemmel bir pas. Makeda çaprazda. Ceza alanı içi. Bir vuruş Uğurcan. Bir vuruş daha top ağlarda gol. Emre Kılınç 2-0. Ankaragücü Trabzonspor karşısında aradaki farkı ikiye çıkartıyor değerli futbol severler. Burada savunmanın arkasına müthiş bir pas geldi gerçekten. Makeda ortaya çeviriyor. Taylan vurdu, Uğurcan kurtardı ama dönen topu Emre Kılınç tamamlıyor. Ankara'da aradaki fark 2'ye çıkıyor. Ankaragücü 2, Trabzonspor 0.
Eren Elmalı. Ceza alanına doğru kafa vuruşu savunmadan. Atak devam edecek Trabzonspor adına. Eren. Gbamin. Marek Hamšík. Bakasetas. Maxi Gomez döndü, vuruyor. Kaleci çıkarttı. Gökhan Akkan gole izin vermiyor. Trabzonspor farkı 1'e indirmeye çalışıyor. Maxi Gomez'in bu vuruşu. Gökhan Akkan topu kornere çeldi. Geliyor Trabzonspor. Eren. Eren Elmalı. Ceza alanının orta. Kalecide kalıyor. Gökhan Akkan. Evet, Ankara'da artık son anlar, artık son saniyeler. Değerli futbol severler. Karşılaşma her an sona erebilir. Ankaragücü Trabzonspor karşısında 2-0'lık üstünlükle karşılaşma noktalanıyor. Evet arkadaşlar, Spor Toto Süper Lig'in 14. haftasında Ankaragücü Trabzonspor 2-0'la geçiyor. Biz de simülasyon videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğen butonuna basıp kanalımıza hala abone değilseniz de abone olup tüm bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.